Varken ayrıca laikliğe bir şey aramanıza lüzum yok. Çünkü laikliğin içindedir Müslümanlık.
E
Bu
O zaman
doğru.
sebepten
Hazreti, Hazreti
Tayyip Bey yanlış biliyor.
bu sebep
Peygamber'in dönemi ve getirdiği o zaten.
aynı şeydir. Evet. Müslümanlık her zaman herkesin dinine saygı göstermiştir.
Evet.
Bakınız Müslümanlıkta hiçbir zaman Müslümanlığa ait kurallara aykırı hareket etmeye ait bir cezai müeyyide yoktur.
Hem Müslümanların Müslümanlığa aykırı hareket etmesine yönelik cezai
Hiçbir cezai müeyyide yoktur.
Cezai müeyyide yok.
müeyyide yoktur.
Cezai müeyyide yok.
İslam'da Kur'an-ı Kerim'de iki tane nizam var. Bir genel insanlık nizamı. Bu genel insanlık nizamında müsaade edilenler var, yasak edilenler var. Müsa- yasak edilen nedir? Mesela adam öldürmek, yalan yere şahadetlik yapmak, çeşitli ahlaksızlık yapmak, ırz, namus vesaire. Bütün bunların hepsi her din için eşittir ve bunların cezası vardır, zina vesaire. Bunlara ceza konmuştur. Ama namaz kılmamışsınız. Bunun bir cezası yoktur. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de iki türlü nizam var. Bir insanlık nizamı, bütün herkesin uyacağı nizam. Bir de Müslümanlar için tavsiye. Bak, orada tatlı dille söyleniyor. Namazını kılarsan yarın şu sevabı alırsın. Dünya cezası yok. Müslümanların yapacağı işlerin adı helal, yapmayacakların adı haram. Herkesin yapacağı işin adı maruf, yapmayacağı işin adı münker.
Münker.
İki ayrı sistem tarif edilmiş. Maruf ve münkerde ceza var. Çünkü herkese, hangi dinden olursa olsun bir adam öldürürseniz cezasını çekersiniz. Zina yaparsın ceza, yalan yere şahitlik yaparsın ceza, hırsızlık yaparsan cezasını çekersiniz. Bunlar geneldir. Bütün insanlık içindir. Ama namaz, oruç vesaire Müslümanlara ait hususlara gelince bunların bir cezası yok, dünya cezası yoktur. Bunlar tavsiye ile, telkinle, tatlı dille, kavli leyinle anlatılmıştır. Bundan dolayı arka kapıdan kaçıp top oynamazsan o zaman bilirsin ki Müslümanlık laiklikle tamamen bir aradadır, beraberdir. Hiçbir arasında bir tezat yoktur. Bu sebepten dolayıdır ki bizim elli senelik mücadelemizde biz anayasanın maddesiyle değil, bu maddeye aykırı hareket edilmesiyle hep mücadele etmişiz.